18 Mayıs 2020 Adana Kadirli bölgesinde Nurettin Topçu Bey'in ceviz üretim yerindeyiz. Burası Kadirli bölgesine hitap eden ceviz fidanları üretiyor. Hem Chandler çeşitleri hem de Fernor olarak. Nurettin Bey'in aynı zamanda ceviz bahçesi de var.
Kardeşi Eren Fidancılık.
Ha, kardeşi Eren Fidancılık da var Kadirli bölgesinde. Çünkü burada ceviz alımları için herhangi bir şey olduğunda insanlar doğru yeri de bilmiş olsunlar. Nurettin Bey merhabalar.
Merhaba Zahir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi bizi internetten buldunuz.
Evet, doğru.
Diğer üreticiler gibi.
Doğrudur.
Şimdi burada üretmiş olduğunuz cevizlerden dolayı bizden işte Golden-S ve organik madde saf yosun aldınız.
Evet, evet.
Sadece sprinkle kök bölgelerine uygulama yaptınız.
Evet. İki uygulama yaptım tavsiyeniz üzerine 15-20 gün arayla.
İki uygulama yaptınız. Evet. Güzel. Şimdi bir yıl öncesi mi diyeyim ya da bu ürünleri kullanmadan önceki üretimle alakalı herhangi bir sıkıntı neler vardı, neler yoktu ve şu anki durum ne?
Ben 10 yıldır fidan üreticisiyim.
Evet.
10 yıldır da her yılda fidanı biraz daha geliştirip işte boy yapsın, müşterilerim daha ziyade boylu fidan arıyor.
Evet.
Biz onu bir türlü başaramıyorduk.
Evet.
Her türlü gübreyi yapraktan olsun yaprak gübresini kullanmamıza rağmen o gelişmeyi yakalayamamıştık.
Evet.
Ama Zahir Bey'in önerileri doğrultusunda Golden-S'i kullandım.
Evet.
Ve gerçekten 2 ay içerisinde Mart ayında yaptığım aşı şu anda Mayıs ayında 2 ay içerisinde benim boyumu geçmiş bulunuyor.
Yani şu anda aşıyla şöyle aşağı, şu kameraya biraz aşağı
Evet. Evet, şöyle bakıldığı zaman aşı kalemiyle neredeyse şu sürgünün kalınlığı eşitlenecek derecede gelişmiş durumda.
bakın. Birbirine eşitlenecek gelecek. Bakın diğer fidanlar da böyle. Mükemmel güçlü bir aşı tamam.
Bu şuradan da anlıyoruz. Hemen yaprak diplerinde neredeyse ikinci sürgünü de verecek. Yani o kadar aşı yerinin üstünden.
Aşı yerin üstünden. Evet.
O kadar da gelişim çok fevkalade.
Burası normalde Fernor muydu?
Fernor bu Kadir'de pek geliştiremiyordum. Herhalde diyordum bu sıcak yayla bir yer arıyor.
Evet.
Orada belki güzel gelişir diyordum yani. Öyle yorum.
Burada Fernor'un da bu şekilde doğru ürünle yetişebildiğini gördünüz.
Evet. Hı. Evet gördük aynen.
Eyvallah. Eyvallah.
Aynen gördük.
Burada başka bir de Chandler cevizleri var.
Diğer Chandler çeşidimiz var aynı şekilde.
Evet.
Onlarda da mükemmel gelişimi yakaladık. Yani 2 ay gibi kısa sürede onların da gövde kalınlığı ve yapraklarındaki düzgün pürüzsüz gelişmesini şahit oldum.
Gerçekten bu ürünü yani benim gibi üretici, fidan üreticisi olan arkadaşlara da tavsiye ederim.
Eyvallah. Bir de şimdi yapraktan özellikle mantarla yani antraknozla da ilgili korumayla ilgili size bakterili kükürt Asfogold'u uygulatacağız bundan sonra.
Hı. Evet. Evet.
Çünkü biz bitkiyi besledik.
Hı.
İkinci aşama ne? Koruma.
Evet, muhakkak.
İki tane ürün kullanıyorsunuz. Bir, özellikle vejetatif aksamın güçlülüğüyle alakalı AgroLife ürününü ve beraberinde Asfogold'u, yani o da bitkide oluşabilecek fungal etmenleri yani mantarları bertaraf eden bir üründür.
Evet.
Onlara da zaten devam edeceksiniz. Ürünleri bir de kendi bahçenizde de uyguladınız.
Aynı zamanda bu önerdiğiniz ürün börböcek, bir takım haşeratlarda yaprak biti, yaprak ayrı biti değil mi?
Kırmızı örümcek ve akar familya. Yaprak biti ayrı. Bizim tabii yaprak bitine herhangi bir etki maddesi yok.
Hı. Hı.
Ama siz onu periyodik olarak uyguladığınızda o yaprak üzerindeki kalan lekelerden dolayı emici gruplar gelmezler.
Evet. Hı. Evet. Güzel.
Ama yaprak biti ilacını beraberinde de kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Kullanabiliriz. O da güzel bir şey yani gerçekten.
Şu anda Chandler cevizinde de gelişmeleri çok fazla, bitkileri yıpratmak istemiyorum aslında.
Evet. Hı.
Buradan bakın şeydeki sürgün.
Yani ikinci sürgünleri dahi vermeye kalkıyor bitki.
Bakın evet. Bakın aşı tarafından ikinci sürgünleri bakın.
İkinci sürgüne geçiyor. Yani bunu daha önceki senelerde göremiyordum bu kadar kısa süre içerisinde.
Anladım. Bakın yan taraftan sürgünleri çok net olarak.
Evet, çok. Hem meyveyi oldukça güzel besliyor. Bak üzerindeki şöyle meyveye de bakacak olursak daha tazecik olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde meyveyi büyütmüş yani.
Evet. Yani kullandığımız üründen dolayı eyvallah.
Hem çok memnunuz yani. Evet, çok teşekkür ederim Zahir Bey.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Bize inandınız, size telefonla anlattık.
Evet.
Hatta şahitli yapın dedim. Siz dediniz ki yok ben hepsine yapacağım. Cevizciyim. Gelişmeleri fark edeceğim ve şu anda da farkına vardınız.
Hı. Bundan sonra bahçe kuran arkadaşlara da sizin ürünlerinizi önereceğim dolayısıyla öneriniz doğrultusunda onlar da bana şikayete gelmeyecek.
Tabii zaten ondan sonra
Vay fidan büyümüyor, gelişmiyor, işte birkaç tanesi büyümüyor gibi.
evet bu konuda çok haklısınız.
Evet, evet.
Çünkü fidanı burada ürettiniz, güzel ürettiniz ama toprağa ekildikten sonraki gelişme çok çok önemli.
Muhakkak.
Ha.
Zaten amaç orada yetiştirmek, ağacı verimli hale getirip, boylandırıp verime yatırabilmek yani önemli olan.
Eyvallah. Eyvallah.
Hı.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Oldu. Ben teşekkür ederim Zahir Bey.
Allah'a emanet olun. Mesafeyi koruyalım diyoruz ama mutluluktan tekrardan elleşeceğiz.
Evet, evet, elimizi hemen sabunla yıkarız. Sorun değil.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Bereketli olsun. Tamam.
Kolay gelsin.
Evet, teşekkür ederiz.
Tamam, bereketli olsun.
Eyvallah.